Sabahı erken saatlerde Ali Sami Yen Stadı.
Bakar mısınız? Günaydın. Merhaba. Merhaba, nasılsın? Kaçta geldiniz stada?
Şimdi geldik.
Şimdi. Peki uyuyorsunuz.
Olabilir.
Peki bu saatte niye bu kadar erken geldiniz böyle?
Giremeyeceğiz maça da ondan bilet kalmamış.
Kalmamış mı? Saat dokuz çünkü daha.
Olabilir, bilet kalmayacak.
Abi dün akşam beşten beri buradayız. Sabahladık. Pendik'ten geldik. En büyük şimom. üç sıfır maç bizim.
Sabah işte Ankara'dan geldim. Canımız, canım kanım Galatasaray'a kurban olsun. Bu sene şampiyonluğu kimseye kaptırmıyor.
Bugün Galatasaray şampiyon. En büyük cimbom. Taraftarımız burada. Beşiktaş'ı yenip şampiyon olacağız.
Merhaba, günaydın. Nasılsınız? Saat şu anda dokuz. Bütün taraftarlar da burada. Siz de kapı görevlilerisiniz. Size de soralım, maç hakkında neler düşünüyorsunuz?
Maç berabere biter bence.
Kaç kaç?
bir bir.
Ee, nedir durum şu anda?
Şu an tedbirler alınmış bulunmakta. Müdürlerimiz olsun, amirlerimiz olsun ve bizler memurlar olarak görevlerimizin başındayız.
Sayın seyirciler, şu anda Ali Sami Yen Stadı'nın kapıları açılmak üzere. İlk biletli seyirci. Evet. Ne diyorsunuz?
Şimdi e, Galatasaray Beşiktaş maçına ilk giren arkadaşımız, spor sever.
Evet.
İki tarafa, iki taraftara da hayırlı uğurlu olsun.
Peki. Sizi de şöyle tribüne alalım. Şu anda stada girdiniz, gördüğünüz gibi tribünler bomboş. İlk seyirci sizsiniz, neler söyleyeceksiniz?
Valla Galatasaray'ın yenmesini bir an evvel istiyoruz. Hayırlısıyla şampiyonluğu göğüslemek istiyoruz.
Yeneriz, alırız her türlü yani. Bu Adana'dan gelmişiz. İnşallah gönlümüz Galatasaray'dan.
Kolay gelsin. Bayrak satıyorsunuz. Nedir şu anda satışlar?
Satışlar şu anda kesat. Yani şu anda Daha erken, erken olmasına dolayı zaten e, maç çıkışı iş yapar.
Daha erken olmasından dolayı.
İnşallah kazanacağız.
Kaç kaç?
iki bir.
Goller hakkında bir şey söyler misin?
Hakan, Alp. dört bir diyorum ben.
dört bir. Peki Beşiktaş gibi güçlü bir rakibe dört tane atabilir mi Galatasaray?
Atarız.
Şu anda Beşiktaş tribündeyiz. Ne olur bugün maç arkadaşlar?
Abi bugün iki sıfır maç alacağız ve de bu sene şampiyonuz abi. İntikamımızı da çok kötü alacağız.
Peki evet, siz bir dakika arkadaşlar. Evet.
Abi bu sene Cimbom şampiyonluğu hayali, hayalini görür anca.
Kesin alacağız. Almamız lazım. En az iki tane atacağız. İkisini de Feyyaz atacak.
Abi bu maç Ankara'dan geldik desteklemeye takımımızı. Beşinci, dört değil beş bizim beş.
Evet, elinizde bilet var. Nereden geldiniz?
Diyarbakır'dan.
Galatasaray için.
Galatasaray için geldim.
Bayrak asıyorsunuz. Nedir bunun anlamı?
Non stop Beşiktaş. Durmaksızın Beşiktaş.
Dört tane Galatasaraylı, bir tane Beşiktaşlı. Neler söyleyeceksiniz maç hakkında?
Maçı biz kazanacağız.
Takımın durumu iyi, hazırız yani, her yönden hazırız.
Tek favori bulamıyorum, iki favorisi var maçın.
Gönül arzu ederdi ki ikisi birden şampiyon olsun.
Beşiktaş bana göre favori. Hangisi kaybederse yazık olacak. Belki gönülden Beşiktaş ama favorisi belli olmayan bir maç.
Çok heyecanlıyım. Arkadaşlardan çok ben heyecanlıyım.
Sayın Sezgin, çok önemli bir maç. Atmosferi görüyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Artık fazla söylemenin hiçbir yararı yok. Her şey sahada belli olacak.
Galatasaray! Galatasaray.
Ay yavrum benim. Zemin falan çok güzel, atmosfer çok güzel.
Çıksınlar. Bildikleri gibi oynasınlar. Ortamı gereksiz şekilde yükseltmesinler atmosferi. Kasti hareketlerden uzak tutsunlar. Bundan sonra artık her şey futbolculara kaldı.
Herhalde alırız diyorum, inşallah alırız.
Maçı almamız lazım. Seyirci çok iyi. Buraya kadar getirdik. Bundan sonra bırakmaya niyetimiz yok.
Dostluk kazansın diyorum ben. Dostça çıkalım. Çünkü önemli bir maç.
Kimi tutacaksın? Kim gelirse onu tutacağız.
Umuyorum ki bugün buradan başımız ve ellerimiz havada çıkan biz olacağız. Öyle zannediyorum. Çıkacağız, sahada belli olacak her şey.
İyi oynayan kazansın diyorum. İki takıma da başarılar diliyorum. Vallahi bu şampiyonluk maçı, bu kolay bir maç değil. Ne onlar için ne bizim için.
Feyyaz, gol var mı gol?
Elimden geleni yapacağım abi.
Sezonun en çok konuşulan maçı, sezonun dev maçı Doktor Ahmet Çakar'ın düdüğüyle başlıyor. Evet, ilk dakikalarda Galatasaray daha iyi görünüyor. Bako'nun kalesinde bu tehlike savuşturuluyor. Yine Galatasaray geliyor. Hakan topu bırakıyor ama savunmaya. Orta sahada Galatasaray ilk dakikalarda etkili. Tugay'ın pası Güçov, beşinci dakika. Güçov ortasını yapıyor. Hakan topla buluşuyor ve Galatasaray'ın golü geliyor. Durum bir sıfır, dakika beş. Golü bir kez daha sunuyoruz. Bu defa kale arkası kamerasından işte Güçov'un ortaladığı kavisli top ve Hakan bu topu tamamlıyor. Galatasaray'ın golcüsü Sarı Kırmızılıları bir sıfır öne getiriyor. Golü değişik açılardan sizlere sunuyoruz ve Sarı Kırmızılılar tribünleriyle sevinç içindeler. Şampiyonluk yolunda zor maçta erken dakikalarda gelen bu gol Sarı Kırmızıları sevindiriyor ama Beşiktaş hemen toparlanıyor. Karşılaşma boyunca bu tür sahnelere sık sık rastlandı Ali Sami Yen Stadında. Ve on dokuzuncu dakika, en kritik dakika, topa son dokunan Madida, Hayrettin Madida'yı düşürüyor ve karar penaltı. Beşiktaş bir sıfır mağlup oynuyordu. Feyyaz topun başında, beraberlik golü. Siyah beyazların golcüsü takımının beraberlik sayısını böyle Hayrettin'in koruduğu kaleye atıyor ve durum on dokuzuncu dakikada bir bir oluyor. Heyecan dorukta. Kim şampiyon olacak? Tribünlerde iki tarafın seyircisi de takımına güç vermeye çalışıyor. Mehmet mükemmel vuruyor ama kalecinin üzerine gidiyor bu top. Gerçekten klas hareketi bir kez daha sunuyoruz ekranlarınıza. Ve ilk kırk beş dakika bir bir berabere sona eriyor.
Hakan, golden sonra niye durakladınız?
Duraklama değil. Beşiktaş buraya kadar hakemlerle geldi. Bu hakemler oldukça böyle şey olmaz. Kur'an çarpsın.
Hakemlerle mi geldi?
Şimdi açık ara şampiyondu. Kur'an çarpsın.
İkinci yarı ne olur Hakan?
İkinci yarı yeneceğiz. Başka yolu yok.
Valla bence bir şey yok. Tamam, topa dokunamadım ama Madida kendini attı.
Yani hadi attı mı diyorsun?
Bence değil kesinlikle.
Sayın Toptan, maçın ilk yarısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'nin e, bu sene e, çok güzel top oynayan iki tane büyük kulübü. E, ikisi de bizim gurur kaynağımız. Gönlüm e, keşke mümkün olsa da iki tane galibiyet olsa, ikisi de galip olsa, ikisi de şampiyon olsa istiyor ama tabii bu mümkün değil. E, çok temkinli oynamalarına rağmen, e, çok dikkatli oynamalarına rağmen bana göre hareketli bir maç oluyor. Güzel bir maç oluyor. E, tabii maçın stresi var, e, futbolcular ama yine iyi niyetli. Sanıyorum e, sonuna kadar da bu güzel, e, bu iyi futbol devam edecek.
Galatasaray e, sempatisi olan, Galatasaray'ı tutan bir kişiyim. Tabii kalbimde Galatasaray'ın galibiyeti var.
Siz ikinci yarıda kimi daha şanslı buluyorsunuz?
Valla ikisi de şanslı geliyor bana. Yani ikisi de e, ani tehlikeler yaratıyorlar. Bu arada şansını iyi kullanan kazanacak.
Gönlünüzdeki skor nedir?
Benim gönlümde skor yok. Benim gönlümde iyi oynayan tarafın kazanması var.
Büyük çekişme içinde geçen karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Galatasaray Beşiktaş kalesi önünde. Bako Hakan yükseliyorlar. Bako yerde faul. Yine Galatasaray geliyor. Tugay. Arapasına Güçov hareketleniyor. Ortası Hakan uzanıyor ama Hakan dışarı vuruyor topu. İkinci yarıda Yusuf'un yerine oyuna giren Arif Galatasaray'ın ataklarına akıcılık getiriyor. İşte Arif'in üst üste başarılı hareketleri ve Mehmet ceza sahası içinde Arif'i düşürüyor. Bir kez daha Ahmet Çakar penaltı noktasını gösteriyor. Bu pozisyonu bir de kale arkasındaki kameradan sunuyoruz. Ve top beyaz noktada Falco geliyor, Bako çıkarıyor. Falco'nun Türkiye'de kaçırdığı ilk penaltı, Bako'nun kurtardığı ilk penaltı.
Penaltı kaçtı. Söyleyecek bir şey yok. Kaleci doğru köşeye gitti ve penaltıyı kurtardı. Ankara'da bir maçımız daha var.
Ve penaltı kaçıran Galatasaray galibiyet golü arıyor. Güçov penaltı arıyor ama hakem Ahmet Çakar devam diyor. Bir geri pas ve Bako'nun hatası Hakan değerlendiremiyor. Bu da kaçan bir başka pozisyon. Yine Güçov. Güçov vuruyor. Bu defa kendi deniyor ama top yine dışarıda. Bu ilginç pozisyonda ekranlarınızda. Ve Beşiktaş maçın sonuna doğru toparlanıyor. Madida vuruyor dışarıya. Yine Beşiktaş bu defa atakta. Sert vuruş Mehmet'ten dışarı gidiyor. Beşiktaş sağlı sollu ataklarla geliyor. Madida'nın kafası Hayrettin'in üzerinde ve doksan dakika bir bir sona eriyor.
Bu sonuç işimize yaradı mı?
İşimize yaramadı. Yani gerçi gene yani bizim için fark etmez.
Şu an avantajlıyız. Önümüzdeki hafta göreceğiz ne olacağını.
Bence şanslar eşit.
Şanslar eşit mi diyorsun?
Şanslar eşit diyorum. Deplasmanda oynayan bir Galatasaray, Ankara Gücü iyi bir takımla oynuyor Ankara Gücü.
Fazla gol atan tahmin ediyorum puan kaybetmeyen şampiyon olacaktır.
İki takım da şampiyonluğu hak etti artık. Bundan sonra söyleyecek bir şey yok.
Vallahi biz içeride oynuyoruz. Kendi sahamızda oynuyoruz. Biz daha avantajlıyız.
Bugünkü maçın genel olarak görünüşü çok futbolcuların çok büyük bir pres altında olmaları dolayısıyla hakikaten futbolcular için bu pres dolayısıyla çok zor bir maçtı.
Olayları da atlatmamız lazım. Sezon başından itibaren ortaya koyduğumuz mücadele.